Ya abi bir önceki bölüm çok kötüydü, çok şanssızdık. Bunda inşallah şanssızlık olmaz. İyi izlemeler. Günün ilk zindanını kestik. Boş attı. İlk zindanı yaptıktan sonra X parti buldum. İkinciye daha girmedim. Burada biraz kasacağım. 2 saat falan ne kadar durabilirsem iyi olacak. İkinci zindana girdik. Bu da boş. X parti patladığında video aramamıştım. Şöyle bir tane Unique Upgrade Scroll ve 1.5 M nakit kasmışız. Narun Tower'daki görevi yapmaya geldik. 4-5 kişi buldum Global Chat'ten. Bu hayvan çok vuruyor mu bilmiyorum. Aa, çok vuruyormuş. Evet, tokçuyu. Ölmeyiz inşallah X kasarım derken. Abi yamultuyor bu mob ya. Bunu amına koyayım. Adam öldü amına koyayım. Çok vuruyor. Hemen bir çakarlık yapıp her atmaya geçtim. <laughs> Ölmeyeyim diye level alacağım çünkü. En azından partidekiler de ölmez. Bitirdik şimdi görevi. Bunu ver, bunu da ver. Pot verdi güzel. Level atlatmadı. Hemen başka bir parti bulalım. Oracle'da rol parti buldum. Geldim. Kasacağım şimdi level alana kadar. Çok az bir XP'miz kaldı zaten. XP'miz %100 oldu. Hemen videoyu açtım kaçırmadan. Evet, işte bu. <laughs> Artık grup dungeon'a girebileceğiz. Çok iyi oldu bu. ST'yi de var. Kaydet. Güzel. Vakit kaybetmeden grup dungeon buldum. Geldim. Hiçbir şey bilmiyorum. İlk defa girdim şimdi buna. Oğlum zaten bir şey bilmiyorum. Burada zıplama bir şey var. Düştüm. Amına koyayım, bu ne? <laughs> Nasıl geçeceğim ben bunu? Hadi ya. Yaklaştık. Bunu da attı. O, çok iyi. Evet, ilk de. Ölüyorum lan. Aa, öldüm. Amına koyayım. Başa attı bir de. Neyse en azından boss'a yetiştim. <laughs> Kutuyu dayım. XP'de geldi. Kutu boş. İkinci boss'u kesiyoruz şimdi. Bundan bir şey atmadı.
Hadi be, bunu da atayım bari. Güzel. Yavaş, sakin ol. Üçüncü boss'u kestik şimdi. Bundan drop atmadı. Dördüncü boss'u kesiyoruz. Drop ver. Bir şey at be. Aç. Boş. İlk grup dungeon'ın son boss'una geldik. Bunu da kestik. Atar mı bir şey? Atacaksın mı? Açamadım. Atmadı. Ya abi amına koyayım, şu oyunun optimizasyon sorununa bakar mısın? Nasıl kasıyor ya? Bir de en düşük grafik yerdeyim. Neyse, bir grup dungeon buldum. Bugün pek oynayamadım, işlerim vardı, çıktım. Şuna bak, en düşükte zaten nasıl kasıyor? İlk boss'u kestik, boş. İkinci boss'u da düşürdük. Bu atacak mı drop? Atmadı. Üçüncü boss'u kestik şimdi. Sen at bari, bu da atmadı. Dördüncü boss'tayız. Bunu da düşürdük. Bu da atmadı drop. Son boss'u da kesiyoruz şimdi. Kestik. Bundan atar mı bir şey? Atmadı. Son birkaç gündür zaten pek bir şey yapamadım. Hemen solo dungeon'a girdim. İlk mob düştü. Bundan bir şey atar mı? Aa, Skillbook attı. Hadi sen de at bir Skillbook. Atmadı. Kastıklarımı şimdi pazara koydum. Uyuyacağım şimdi. Saat gece 3.30. 3'eymiş. Uyandım. Çoğu şey satılmış. Yeni günün ilk zindanından bir tane epic suku attı. Son boss'a gidelim şimdi. Hadi oğlum at bir şey. Atma. Kristal Fortress etkinliği denk geldi ama çekmez. Biz bir mağazayı açalım. Şuradan bakiye yükü. Aldığım e-pinleri yapıştırırım. Çift tıkladı. Sil bunu. Tek yapıştır. Kuruyan. Güzel. Premiumumuz aktif oldu.
Hemen alt tab'tan diğer kodu da arayayım ben şöyle. Siz görmüyorsunuz. Ayrıca şu an ekran buruyor. Bu videonun sponsoru yok. O yüzden diğer kodu da yapıştırdım. Kur'an dedim. Geldi 200 coin'imiz. Şuradan hemen potlarımızı ararım. MP ve HP olmak üzere. Hemen oyuna gönderelim bunları. Binek pet de vermiş. Çok iyi. Bunların hepsini kullanacağız. Premium aldıktan sonra boş Drake Cyclops gördüm. Geldim. Burada biraz farmlamayı düşünüyorum. 1 saat 10 dakika oldu. Bir tane Epic Upgrade Screw düştü şimdi. Amına koyayım böyle suit'un. Abi saat 4 oldu. Şimdi bakım var galiba bir de oyunda. <laughs> Amına koyayım, hiçbir şey aramadık ya. Bir tane Epic Upgrade Screw nedir? Dalga mı geçiyorsun? 2 saat oldu ya. İnsan ayıbından bir tane mino atar. Grup Dungeon'a girdim şimdi. Bundan drop alırız belki. İlk boss'u düşürmek üzereyiz. Düştü. Boş. İkinci boss'u da kestik şimdi. Bu da boş. Üçüncü boss'u kesiyoruz şimdi. Bu atar mı? Bir tane Skillbook attı. Dördüncü boss'u kesiyoruz şimdi. Düştü. Bu da atar mı? Atmadı. Son boss'u da kesiyoruz şimdi. Kestik. Hadi be oğlum, atsana bir şeyler, güldür yüzümüzü. Skillbook attı bir tane. Önceden toplayıcılıkla beraber kasmış olduğum ne bu? Sebzeleri pazara koyayım şöyle. Hepsi totalde güzel bir getirisi olacak. Çok bir vakit ayırmadan yaptım ben bunları. Baksana 1.3M mısır gayet iyi. Odunu da attım şöyle. Odunlardan da çok güzel para geliyor. Mısır satardı bir. Bunun parasını toprağa alacağım. Şöyle domatesi de atarım.
Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa.
And if I say it enough,
Saat 1 oyuna girdim şimdi. Action House'u açarım. Emirlerim diyelim. Aha, hiçbir şey kalmamış, çok iyi. Geçmişten şöyle hepsi satıldığını görüyoruz. Bir üstümüzü de açalım şöyle envanteri. Oh ay. Tıkı ay. Şu paranın gelişine bakar mısın ya? Bu beni çok mutlu ediyor. Üstümde toplu para görmek çok güzel. Oh oh. Gel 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 gel. Toplayıcıya ara vermem. Hep yaparım böyle. Zindandan ilk boss'u da kestik şimdi. O bir tane daha Scarecrow. İkinciye girdim şimdi, kestim. Bundan atar mı? Atmadı. Şimdi Narun Tower'a geldim. Her round'dan takı atıyormuş. Bir saat kadar burada dönmeyi düşünüyorum. Mayıs attım. Mayıs'ı iyi kesiyormuşum. Çok vuruyor ama. İlk yarım saat doğdu. Bir tane Narun Kristal attı, o kadar. Bir saat komple doğdu. Hiçbir şey aramadık. Bir tane kristal attı. Toplayıcıya geldim. Şu domatesin güzelliğine bakar mısınız ya? Kıpkırmızı. Hemen hemen yapıyor bundan ha. Acıkıyorum böyle oldum ya. Abi domates cennetine mi düştüm? <laughs> Tepede de domates var, burada da domates var. Nereye gitsem domates buluyorum. Bir daha domates. Abi hani bug falan mı oldu? Niye her yerde domates var? Kimse mi toplamıyor? Var ha, kapı önünde bir domates var abi. Kimse toplamıyor. Yeter bu kadar yaptığımız. Sıkıldım. Çıkacağım şimdi. Yeni grup dungeon'ımıza da girdik. Şöyle buffer'ı dağıtalım. Diğer oyuncuya daha yüklenmedi. İlk boss'u kestik. Drop atar mı? Atmaz. İkinci boss'u da kestik. Atar mı? Atmaz. Bir kişi hariç herkes geçti. Abi 3 dakika 4 dakika beklersin de 10 dakikadır geçemedim be amına koyayım. Niye geçemiyorsun? Bu boss'u da kestik. Atar mısın bir şey? Atmadı. Bu boss'umuz da boş. Son boss'u da kestik. Bu da boş attı. Yeni günün ilk zindanı. Atmadı. İkinci boss. Atmadı. Akşam oldu. Grup zindan buldum. Girdim hemen. İlk boss'u kestik. Atmadı bir şey. İkinci boss'tan drop almaya geldik. Bu da boş. Üçüncü yaratıkta öldüm lan. Öldüm ya.
Neyse en azından yetiştim. XP'ni aldım. Kutu boş attı. Bir sonraki boss'u da kestik. Bu da boş attı. Son boss'u kestik. Bunu da açtım. Boş. Şöyle Starker'a geldim. Starker'a gereken Crystal Fortress'a tıkladım ama büyük ihtimalle çekmeyecek. Gene geç tıkladım. Görmüyorum. O yüzden oluyor. Buradan belki drop alırız ya. Bilmiyorum. Bir saattir falan kasıyorum. Drop alamadım. Benim için kötü oldu. Slot'u bu arkadaşa bırakacağım. O da yeni geldi slota. Ha, videoyu buraya kadar izlediysen kanala bir abone ol da videoyu beğen la. Büyüyelim sayende. Cansın.
Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always in.